Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle bir TC simülasyonu oyunu oynuyoruz. Şimdi yeni yaş diyelim. Şimdi ben niye video atmıyordum? Çünkü ev ortamı müsait olmuyor video atmaya. Odaya durmadan birileri girip çıkıyor. Daha demin de bir video çekeyim dedim. Babam girdi odaya. Onu zor çıkarttım. Yani eve durmadan, odaya durmadan birileri giriyor. Eve demeyeyim de odaya durmadan birileri giriyor. O yüzden video atamıyorum. Hem evde ses falan oluyor. Neyse. Şimdi Beşik'te ayağa kalk. Biliyoruz. Saçını çekip kaç. Fırçala. Yeni kardeş, yeni kardeşin oldu. Adı Lisa Aydoğdu. Lisa Aydoğdu erkek. Lisa. Neyse. Yazma becerisi. Zorba. Sınıf arkadaşın Taykut. Aykut mu Taykut mu? Taykut sınıf arkadaşların önünde pantolonu indirip duruyor. Ne yapacaksın? Onu şikayet et. Salıncak sırası. Parkta salıncak sırası bekliyorsun ve sıra bir türlü sana gelmiyor. Ne yapacaksın? Sabır taşması. Salıncaktaki çocukla kavganın galibi sen oldun ve salıncağa bindin. Sınav. Aşağıdakilerden hangisi sıvı ve katıların ortak özellikleridir? Akışkanlık. Okul zorbalığı. Okulda yürürken bir grup çocuk seni köşeye sıkıştırıp kabadayılık yapıyor. Ne yapacaksın? Kendini savun. Okul zorbası gene. Onunla tartış. Kimyada bir elementin sembolü neyi temsil eder? Bir dakika. Kişisel gelişim. Ücretsiz spor. Duş al. Ama kıyafetler giy. Yetmiyor.
Hangi tarihsel dönemde sanayi devrimi gerçekleşti? Modern çağ. Okuldan atıldık. Aha, üniversite. Üniversite. Güzel sanatlar. Antalya AKEV Üniversitesi. Antalya AKEV Üniversitesi'nde güzel sanatlar. Hamburger. Geleneksel Parti. Ranch sos. Arkadaşlarla tatile. AKEV'den mezun olduk. Şimdi üniversitedik değil mi? Güzel sanatlar. Tasarımcı. Kişisel bakım. 105.000 aylık gelir. Her şeyin en pahalısı. Ve en iyisi. Elvan Aydoğdu yeni kardeş. Hamza İltifat. Ömer Aydoğdu. Ebru Aydoğdu anamıza da iltifat. Nisa Aydoğdu. Sana da iltifat. İltifat. Aşk. Randevuya çık. Zeka. Ad Gökben Polat. Cinsiyet erkek. Yaş 20. Meslek özel okul öğretmeni, akademisyen. Gökben Polat. Evlilik teklif et. Tabi red yiyilir. Yüzük yok. <clears throat> Yüzük aldık. Şimdi teklif edelim. Tamamdır. Nişan. Deniz konsepti. Düğün. Kır düğünü. Dubai. Aydalı. Moça git.
Erkek. Batu. Batu Aydoğdu. Çantanı hazırla. Oyun zaman arkadaşınla tavla oynuyorsunuz. Seni mars etmek üzere ne yapacaksın? Çok ballısın. Aktivite. Aktivite olarak ne yapsak? Yarışmalar. Milyoner. Hangisi bir mevsim değildir? Perşembe. Hangisi bir yıldız grubudur? Takım yıldızı. Hangi şehir Türkiye'nin kalabalık 3. şehridir? İzmir. Göklerin hakimiyeti anlamına gelen uzayın hakimi ünvanıyla tanınan. Alexi Leon. Hangisi müzik aleti değildir? Santur, mandolin. Yeni oyuna başlayalım ve ses kapama yok mu? Hayır, sesler kapama o zaman, aç. Devam. Alışveriş. Lüks arabalar. BMW olmaz. BMW olmaz. Sanayi arabası olmaz. O da olmaz. Volvo olur ama. Sıfır olmaz. İkinci el. S90 yıl 2023 model. Ev de alalım. Evi de İstanbul'dan alalım. Beykoz falan değil. Esenyurt'tan ev. 225 metrekare.
Başka nereden ev alabiliriz ki? Ordu yok mu? Ordu'dan ev alalım. Ordu. Ordu Perşembe'den ev alalım. 125 metrekare Perşembe'den. Cuma'dan da alabiliriz de olmaz. <laughs> Neyse. İstanbul şeyden alalım bir de ya. Neydi? Stadın olduğu yer ne? Sarıyer. Sarıyer varsa alalım. Yok. Sarıyer eklenmemiş. O zaman Silivri'den, cezaevinden bir ev satın al. Hayvan sahiplenelim. Ne sahiplenelim? Pet Shop'tan kedi. Van hayvan sahiplenme paketi. O zaman soru 1. Tüy dökme sorununu azaltmak için aşağıdaki hangi besin öğesini içeren diyet kullanılır? Soru 2. Bir köpekle karşı karşıya kaldığınızda size havlıyor, ne yapmalısınız? Nasıl ya? Çiftlikten o zaman keçi o da mı olmuyor? Keçi de olmuyor. Pet shop olmuyor zaten. Barınak. Barınak. Hangi barınak? Haytap. Patiliköy kedi. Nasıl ya? Köpek. Köpeğimiz oldu. Barınak köpek sahiplenmek için yaptığım başvuru olumlu değerlendirildi. Evcil hayvanımızın adı Çoban. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş. O zaman sadece Mert Hakan. Adam MHY. MHY. Kanatsız melek. Mert Hakan Yandaş. Köpeğimiz nerede? Köpeğimiz. Mert Hakan'ımız nerede? Mert Hakan Yandaş. Aşı.
Aşı yaptır. Mert Hakan'a aşı. Aşılandı Mert Hakan artık. Tedavi. <laughs> Eğitelim bir de. Mert Hakan pati ver oğlum. Mert Hakan pati ver. Pati pati. Mert Hakan. Arkadaşlar pati vermeyi böyle öğreneceksin Mert Hakan. Yuvarlan bir de Mert Hakan. Yuvarlan yuvarlan. Sen yuvarlanmayı çok seversin. Mert Hakan Yandaş. Ya bir git. Oynar oynayalım bir de Mert Hakan'la. Mert Hakan'ı besleyemiyoruz Mert Hakan'ı. Mert Hakan'ı hiçbir şey yapamıyoruz ya. Mert Hakan sana neler yapabiliriz amına. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. 2 gün sonra bunun part 2'si gelecek. Ya 2 gün sonra da ev ne zaman müsait olursa, adam ne zaman müsait olursa, ortam ne zaman müsait olursa o zaman video gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yani bir de kanala abone olmayı, videoyu da like atmayı, yorum da yapmayı unutmayalım. En güzel yorum yapana kalp atacağım. Yani Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Görüşürüz ve bay bay. Kanala abone olalım lütfen yine. Abone yükselsin. Hedefler var. O hedeflerde size hediyelerim var. Sürprizlerim var. O hedefleri getirelim beni. Hadi kendinize iyi bakın. Kanalı da paylaşmayı unutmayın. Çevrenize önerin. Ve çevrenizdekiler de kanalıma abone olsun lütfen. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz ve bay bay.